Ya yaksanıza. Yemin ediyorum kendimi Kadıköy'de kazanmış Galatasaray gibi hissediyorum. Karanlıkta bıraktınız beni. Hayret bir şeysiniz ya. <laughs> Yani doğruya doğru. Yaşandı mı yaşandı. Sonuç olarak alınmanıza gerek yok arkadaşlar. Birbirimizi yendiğimiz zaman dalgamızı geçeceğiz. Sonra önümüzdeki maçlara bakacağız değil mi? Tek kişilik dev kadroya hoş geldiniz. Biz artık saymayı bıraktık. Bölümleri ilerletiyoruz. Bu hafta da geldik. Aldık yerimizi, çıkardık maçlarımızı. Cumartesi pazar fikstüründen seçtiğimiz maçlarla hadi gelin başlayalım arkadaşlar. Cumartesi günüyle başlıyoruz. İlk maçımız Süper Lig'den. Ay bugün de var ya bu Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe aynı anda Avrupa Ligi maçına çıkınca vermişler maçlarını pazar gününe. Bugün hiçbirinin maçı yok ya, vallahi hiç tatsız tutsuz bir gün yani benim için. Artık bir tane Süper Lig'den maç seçtim. O da Göztepe Sivasspor. Allah Göztepe'nin geçtiğimiz hafta Samsunspor'la olan maçını izlediniz mi bilmiyorum ama izlemeyenler gidin izleyin. Öyle bir maç. Yani Göztepe o maçı 3-1 öne geçip nasıl 4-3 verdi? Gidin izleyin. Bu maçta Göztepe evinde Sivasspor'u ağırlayacak. Tabii Göztepe'nin o 3-1'lik öne geçip 4-3 verdiği maçın sızısı bu maçtan çıkar mı? Çıkar. Taraftarıyla birlikte Göztepe biliyorsunuz Fenerbahçe karşısında 2-0 geriye düşüp 2-2 kazanmıştı. O 12. adam faktörü burada yine işler. Ama Sivasspor'da tabii armut toplamayacak değil mi? Şimdi bunlar birbirlerine ne yapar noktasında karşılıklı gollerin gelebileceğini düşünüyorum. Bu maçın 2.5 üste gidebileceğini düşünüyorum. Ama aynı zamanda da çatara patara, paldur küldür bir maç olacağı için de kornerlerin de geleceğini düşünüyorum. Ben bu maça korner önereceğim arkadaşlar. Güzel, hareketli bir maç olacağını düşünüyorum Göztepe'nin bu mağlubiyetinden sonra da. O yüzden bu maça bir korner yazın. Bir tane de evin gol yeme ihtimalini de göz önünde bulundurarak ev takım golü 1.5 üst yazın. Tamam mı? Hadi bakayım. Şimdi Süper Lig'den dediğim gibi bu hafta doğru dürüst 3 büyüklerin maçı olmadığı için büyüklerin ligine gidiyorum. Premier Lig'de yolumuza devam ediyoruz. Premier Lig'deki ilk maçım Arsenal Southampton olacak arkadaşlar. Şimdi Arsenal biliyorsunuz bu senede yine kafaya oynuyor. Manchester City ile oynadığı maçta berabere kalmıştı son dakikada yediği golle. Manchester City'den alacağı puanı, son dakikada verdiği o puanı Manchester City gitti Newcastle United'a verdi. Puanlar eşitlendi. İstediklerini aldılar. Arsenal'la Manchester City puanları eşitleyip Averaj yarışına girdi. Şimdi burada Arsenal'ın Southampton'ı yeneceğini biliyoruz. Şimdi yenecek ama nasıl yenecek? Bunu konuşmamız lazım. Yani bu oran sonuç olarak direkt yazarsak Arsenal'ın kazanırına herhangi bir şekilde oran açmazlar ama bu şimdi Southampton'ı nasıl yenecek? Birazcık averaja çalışması lazım. Southampton'da onun için averaj maçı olması lazım. Bu haftayı kazanıp Manchester City'de eğer maçını kazanırsa puanları eşit olduğu için üstünde bitirebilir. Liverpool biliyorsunuz bunların hemen tepesinde. Ben o yüzden Arsenal'ın kazanıp 2.5 üstüne gideceğim arkadaşlar. Hem takım golü 2.5 üst kendi başına tek başına. Ama bir de bu maçın ilk yarısına 1.5 üst yazabilirsiniz. Onun oranı da güzeldi baktığımda. Hani hızlı başlayacaktır karşılaşmaya Arsenal. İlk yarıdan golleri bulacaktır. Bir de en güvenli olanı söylüyorum. 1'den 1. İlk yarıdan koparır. 1'den 1 olur. Kuponlarda eğer garantiyi değerlendirmek istiyorsanız 1'den 1'i değerlendirin derim. Geldim. Hızlı bir maç, hızlı bir sonuca gidiyorum anlatmadan. Leicester City ile Bournemouth karşı karşıya geliyor arkadaşlar. 6 maçın 6'sını KG var bitirmiş bir Leicester City'nin 7. maçına neden KG var girmiyoruz? Helva yapsana. Girdik. Leicester City Bournemouth KG var. Geldim. Yine Premier Lig'deyim. Brentford Wolverhampton. Arkadaşlar burada da iki takımın birbirlerine gol atacağını düşündüğüm için aldığım bir karşılaşma. Çünkü Wolverhampton'ın maçlarına bakıyorum. Gayet KG varlı bitiyor. Hem Chelsea hem Liverpool hem de Aston'a gol atabilmiş bir takım, her ne kadar yenilmiş olsa da. Gol yollarında sorun yok ama galibiyet koparmada sorunlu. Brentford da aynı şekilde Manchester City ve Tottenham gibi takımlara gol atabilmiş bir takım. Yani bunlar bu takımlara gol atabiliyorlarsa birbirlerini bulduklarında da birbirlerine gol atarlar. KG var. Geçtim. Geldik İspanya La Liga. Arkadaşlar Las Palmas'ta Celta Vigo oynuyor. Yine ben güzel bir KG var maçları çıkardım sizlere. Geçen haftayı göz önünde bulundurursanız biraz taraf bahsinden gümledik. O yüzden şimdi bunların bazıları da aldığım maçlarda hafta içerisinde Avrupa maçları falan filan oynuyorlar. O yüzden de taraf oynayınca gümlüyoruz. Hele de o yani İspanya La Liga demişken geçtiğimiz hafta Barcelona'nın Osasuna'ya 4-2 mağlup oluşu. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ağzımızla adamları mağlup ettik ya. Neyse, Las Palmas Celta Vigo arkadaşlar 8 maçın 7'sini KG var bitirmiş bir Las Palmas. Bak ben bunları hep böyle istatistiki olarak tutuyorum. Celta Vigo da gayet KG varlı bitiriyor maçlarını. İki takım da gol bulur. Bu maçtan da biz KG varı alırız. Aldık. Real Madrid, Villarreal. Yine bak notlarıma bak. 8 maçın 8'i KG var bitirmiş Villarreal'le. 8 maçın 7'sini 2.5 üst bitirmiş bir Villarreal. Yani adamların maçları gol yağmuru. Yiyorlar, atıyorlar maşallah subhanallah. Real Madrid'e bakıyorsun. Geçen hafta Atletico Madrid'le 90+5'te 1-1 berabere kaldılar ya. Yenemiyorlar ya. Adamlar 3 kere beraberlik aldılar. Bakıyorsun kadroya kimler kimlerle birlikte oynuyor. Ama galibiyet nerede Ancelotti hocam? Anca cakkada cakkada sakız çiğniyorsun. Bir de bunlar gittiler Şampiyonlar Ligi'nde Lille'de yenildiler. Adamların 14 maçlık yenilmezlik serisi vardı yahu. Sen Lille git bunların yenilmezlik serisini Avrupa'da bitir. Hayret de bir şey. Ne oluyor bu Real Madrid'e ben anlamıyorum ki. Neyse şimdi evinde oynayacaklar Ancelotti hocamla. Bak Arda'yı yaz. 11'e yaz Arda'yı hocam. Ancelotti yaz bu çocuğu. İlk yarı 1,5 üst. Hızlı başlarlar. Tak tak. 1,5 üst bak. Tak tak. 1-2. 1,5 üst ilk yarı girdik aldık yapıştırdık. Geldim. Fransa Lig 1'de bir maçım var. Rennes'le Monaco'nun maçı arkadaşlar. 7. hafta oynanacak. Monaco bu sene şıkır şıkır Paris Saint-Germain'le kafaya oynayan takımlardan bir tanesi. 6 haftanın 5'i 2,5 üst bitmiş. Sadece bir tane maçları KG var bitmiş. Yani maçlar hep 2,5 üstte bir şekilde taşınıyor. Bir tane maç 1-1'de kalmış bir tek. Burada Rennes'in gol atma ihtimalini göz önünde bulundurarak deplasmanda oynuyor ya Monaco. Rennes de boş takım değil. Bir şekilde gol atabilirler. Ben Monaco'nun kafaya oynamasından dolayı Rennes'den bir gol yese iki tane o gol atsa derken 2,5 üst yazacağım bu maça. Yani tarafa falan gitmeyeceğim. Çünkü Rennes'in Monaco'ya gol atabileceğini düşünüyorum. KG var da yazabiliriz bunu o zaman. Yani kendi ağzımda konuşuyorum. Rennes bunlara gol atarsa 2,5 üst olur bence. KG var da gelir. Hatta KG var 2,5 üst bile yazabilirsiniz buna. Geldim en güzel lige, en sevdiğimiz lige Almanya Bundesliga. Bayer Leverkusen'le Holstein Klein oynuyor arkadaşlar. Leverkusen'in 5 maçının 5'i de ilk yarı 1,5 üst bitmiş biliyor musunuz? Zaten başka istatistikleri de var da 45 dakikada alacağımız bir bahis var burada. O da ilk yarı 1,5 üst. Zaten biliyorsunuz deplasman takımı averaj takımı. Sürekli kendileri de gol atıyorlar ama daha fazlasını yemeyi başarabiliyorlar. O yüzden ben bu maça ilk yarı 1,5 üst öneriyorum. Oranı da 10 numara aldık. Devam ettik. Geldim. Alsam mı almasam mı? Alsam mı almasam mı? Alacağım. Bu maçı alacağım. Aldım gitti. Hayırlı olsun arkadaşlar. Çünkü bu bir korner maçıdır. Geçtiğimiz hafta da bu takımın maçını sırf korner önermek için almıştım. Mainz'dan bahsediyorum. Mainz'ın maçları bol kornerli geçiyor. Bu hafta da St. Pauli deplasmanına çıkıyorlar. Mainz kaynaklı bu maç korner maçıdır diyorum ve kuponlarınızda korner olarak değerlendirin dedim. Geldim. PSV'nin maçını aldım bu hafta. PSV neler yapıyor öyle ya? Biz niye kaçırıyoruz PSV'yi ya Hollanda'da? Biz bir de yani Avrupa Ligi'nde de Hollanda'ya Bütün takımlarımızı deplasmana gönderiyoruz. Biraz PSV Sparta Rotterdam'ı konuşalım. 8. haftaya oynayacaklar. 7 haftanın 6'sını KG var bitirmiş bir Sparta Rotterdam PSV'ye gidecek. PSV'yi anlatmaya gerek yok zaten. 7'de 7 gidiyorlar adamlar. 7'de 7 deyince de böyle içim bir buruluyor. Tam Galatasaray Kasımpaşa karşısında 7'de 7 yapacaktı. O neydi öyle ya? 3-3 berabere kalmak nedir ya? Hayret bir şeysin. Osimhen'in gol bulduğu, finally diye forma çıkardığı maçta sen 3-1 öne geç, 3-3 ile berabere kal. 7'de 7 yapacakken gitti yani, böyle şey anılarım depreşti biliyor musunuz? Arkadaşlar bu karşılaşmada hızlı başlar. PSV Sparta Rotterdam ilk yarı 1.5 üst. Bak bu hafta sizin için ilk yarıdan 45 dakikada bitecek. Sizi hiç 90 dakikaya mahkum etmeyecek maçlar aldım. PSV Sparta Rotterdam ilk yarı 1.5 üst. Belçika çikolatasından Genk'in maçı var. Niye Genk'in maçını aldım arkadaşlar? 8 haftanın 8'de 8'i yapmış bir Genk var karşımızda. 9'da 9 yapsın diye aldık bu karşılaşmayı. Genk bu karşılaşmayı kazanır demek için aldım arkadaşlar. Taraf bahsine güvenenler, Genk'in kazananına güvenenler, bu çok güzel 1.41 oran. 41 kere maşallah alınır yani. 1.41 oran. Allah bereket versin. Daha ne olacak? Biz 1.20'lerin 1.30'ların peşindeyiz. Arkadaşlar herkese iyi pazarlar. Pazar gününden seçtiğim maçlarla tek kişilik dev kadro devam ediyor. Bak ne kadar zor bir şey yapıyorum biliyor musunuz? Bak burada ekip arkadaşlarım karşımda. Ben burada tek başına bir masanın etrafında kendi kendime deli deli konuşuyorum. Yani hakikaten baktığınızda takdire şayan bir iş. Kraliçe kolay yetişmiyor. Peki efendim, pazar gününün ilk karşılaşması Galatasaray Alanyaspor olacak. Şükür kavuşturana Süper Lig'de Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın maçı olmadığı zaman Süper Lig hiç Süper Lig değil gerçekten. Bugün güzel bir gün. Oturup evde sabahtan akşama kadar maç izleyeceğimiz, kupon yapacağımız, oley.com sosyaleyde kupon paylaşacağımız tertemiz bir gün. Biraz önce andım işte, öyle oldu. Ne oldu? Tamam işte Galatasaray beraberlik aldı, puan kaybetti. Çok güzel oldu. Fenerler arasındaki puan farkı eridi falan. İşte Beşiktaş da alttan gelecek. Beşiktaş zaten artık Avrupa'ya falan çok önem verdiğini düşünmüyorum. Tamamen hocanın, futbolcuların kanalize olduğu taraf Süper Lig. O yüzden de daha Beşiktaş'ın da bay geçtiği falan haftalara göz önünde bulundurursak bu sene Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe arasında tak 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 izleyeceğiz işte. Şimdi Alanyaspor'la karşı karşıya geliyor Galatasaray. Bir de geçen işte hafta ne oldu? 3-1'den 3-3 berabere kaldı. Taraftar karşısında Zart Zurt Frankfurt derken ne olacak? Alanyaspor'a Galatasaray ne yapacak?
Arkadaşlar ne yapacak? Yenecek ama nasıl yenecek? Yine ben bu maçı ilk yarı 1,5 üst yapacağım. Yani hızlı bir karşılaşma, hızlı başlangıç, taraftarını hemen ilk yarıdan memnun etmeye yönelik bir karşılaşma. Galatasaray 1,5 üst ilk yarısından girdik. 45 dakikada bu işi bitirdik. Hemen diğer tarafta diğer maça geçtik. Zap yapıyoruz. Beşiktaş'ın maçına geldik. Antep'le karşı karşıya gelecek Beşiktaş'ta. Allah ne olacak? Ne olacak biliyor musunuz? Geçtiğimiz hafta Kayserispor'la oynadı ya Beşiktaş. Kayserispor'un başında da Burak Yılmaz vardı. Burak Yılmaz Beşiktaş'a yenildi. Ondan sonra adaya veda etti. Kayserispor Teknik Direktörlük görevinden istifa etti. Şimdi Antep'te kim var? Selçuk İnan. Selçuk İnan da ne yapacak? Muhtemelen bu kayıplarla birlikte Beşiktaş yenecek Antep'i. Selçuk İnan da maç sonunda çıkacak. Antep'e veda edecek. Ben böyle bir senaryo bekliyorum. Çünkü Antep'in gidişatı gidiş değil. Fena. Beşiktaş bu maçı kazanır arkadaşlar. Dümdüz direkt girin. Beşiktaş kazanır. Zaten bunu biz böyle kupon yaparken de beni biliyorsunuz sosyal süper kuponlar yapıyorum. Nasıl değerlendirdiğimi, nasıl ikililer, üçlüler yaptığımı, iki kat oranı bulup yapıştırdığımı göreceksiniz. Geldim. Aston Villa Manchester United Premier League. Saat 16'da maçı muhteşem bir karşılaşma. Geçen hafta Manchester United, bu kırmızı şeytanlar. Bunlar hakikaten toparlanamayacaklar. Gittiler evlerinde Tottenham'a 3-0 mağlup oldular. Böyle bir şey olabilir mi ya? Evindesin, Tottenham geliyor. Adamlar zaten herkesten gol yiyor. Ama sen evinde bir tane gol atamıyorsun bunlara ya. 3-0 yeniliyorsun. Kepazelik. Aslında çok iyi de kadrosu var yani manyakların. Aston Villa geçen hafta inanılmaz. Bak benim kazanır diye kuponumu aldığım taraf bahislerinden bir tanesiydi Aston. Sen git Ipswich'le 2-2 berabere kal. Sen Ipswich kimsin ya? Çok enteresandı 2-2 berabere kalmaları, beni çok fena yatırdılar. Şimdi Aston Villa Manchester United bu maç KG Var'ların babası yani. Bu maç karşılıklı gol gelmeyecekse ne gelecek? Olur, bunlar birbirlerine gol atarlar. Aston Villa Ipswich'ten gol yiyorsun. Manchester United bir zahmet bunlara gol atarsın kardeşim. KG var. Geldim. Günün diğer maçı, bak bu da güzel maç. Chelsea Nottingham Forest'la oynuyor. Bu Nottingham Forest var ya, namağlup lider dedim geçen hafta, hatırla bak. Geçen hafta maşallah dediğim kim varsa o hafta yenildi ya, namağlupluğunu verdi. Premier Lig'de iki tane namağlup kaldı işte. Biri Arsenal, biri Manchester City. İşte Brighton vardı, Nottingham Forest vardı. Adamlar kepaze oldular. Sus. Chelsea Brighton'ı yendi 4-2. Nottingham Forest'e gitti yenildi. Arkadaşlar geçen hafta Brighton'a 4 attılar ya bu Chelsea. 4 golü de biliyorsunuz, söylememe gerek yok. Palmer kaydetti. Adam 4-4'lük bir maç çıkardı gerçekten. Düşünsene maça çıkıyorsun, 4 tane gol atıyorsun. Vay babam vay, bir daha nasıl rekorunu zaten geliştireceksin ki? Adam tarih yazdı o maçta. Şimdi Chelsea'nin evinde Galibiyet yazacağım. Nottingham Forest sıkı takım bu sezon ama ben Chelsea'nin güzel bir oran da açmışlar. Bu maçı evinde kazanacağını düşünüyorum. Oldu. Chelsea böyle hatırlarsanız ben ilk bölümde şey demiştim. Çok güzel kadrosu var ama bir türlü daha birbirine ısınamadı, daha oynayamıyor. O ahengi yakalayamadılar demiştim. Şu an o ahenk yakalandı. Bir de evlerinde oynuyorlar. Ben şans tanımıyorum Nottingham Forest'la. Geldim. Premier Lig'den çok güzel maçlar var. Dedim ya pazar günü kimselere söz vermeyin, evden çıkmayın diye. Brighton Tottenham maçı ile devam ediyorum. İşte biraz önce anlattım. Brighton biliyorsunuz namağlup takımlardan bir tanesiydi. Ta ki Chelsea ile karşı karşıya gelene kadar ve 4-2 bu maçı kaybettiler. Tottenham'ın Manchester United'a 3-0 kazandığını biliyoruz. Yine bu iki takım karşı karşıya gelirler, birbirlerine gol atarlar. Atarlar yani. Atabilen takımlar bunlar. Aynı zamanda yiyebilenler de. KG var dedim. Nerede görsem tanırım bu KG varı. Geçtim. İspanya La Liga Barcelona geçen hafta beni 4-2 Osasuna'ya yenilerek mahvetti. Siz de mahvolmuşsunuzdur zaten. Geçen hafta bayağı parçalandık. Boş verin, toparlarız. Toparlanın. Bırakmayın kendinizi. Alaves deplasmanına çıkacak Barcelona. Yani ne oldu? Kaybetti. Real Madrid'de aradaki işte fark kapanıyor diyorduk. Real Madrid yine kazmalık yaptı. Atletico Madrid'de son dakika 1-1 berabere kaldı. Ancelotti hocam ne yapıyorsun anlamıyorum ya. Arda'yı oynat hocam. Barcelona bu maçı kazanır arkadaşlar deplasmanda. Çünkü güzel de oran açmışlar. Değerlendirilir. Yazdık. Nice, Paris Saint-Germain. Yine Paris Saint-Germain'i de deplasmanda kazanır olarak oynayacağız. Hatta bir tane taraf kuponu yaparız. Taraf bahsi kuponu. İşte Barcelona kazanır, Paris Saint-Germain kazanır. Yanına ben başka bir şey de ekleyeceğim. Benfica'yı alacağım. Bekleyin. Kerem Aktürkoğlu, Orkun Kökçü işbirliğiyle. Bekleyin. Nice, Paris Saint-Germain. Paris deplasmanda kazanır. Geldim en güzel ligimiz pazar gününden Almanya Bundesliga'dan Heidenheim'la Leipzig karşı karşıya geliyor. Geçtiğimiz hafta söylemiştim. Heidenheim Mainz'la oynamıştı. Bunlar kornerli iki takım demiştim. Yağmıştı, almıştık. Mainz'ın maçını aldık, korner oynadık. Bugün de Heidenheim'ın maçını alıyoruz. Bu da bir korner maçıdır arkadaşlar. Korner olarak değerlendirilsin. Heidenheim Leipzig korner yazdık. Stuttgart Hoffenheim karşılaşması hiç anlatmayacağım. Bu karşılaşma muazzam bir 2.5 üst mücadelesi. Yani bunlar birbirlerine çatara patara. Stuttgart kendi başına 2.5 üst bile yapabilir yani bu karşılaşmayı. O yüzden Stuttgart Hoffenheim 2.5 üst yazdık. Frankfurt Bayern Münih karşılaşması var. Frankfurt biliyorsunuz ki burada Beşiktaş deplasmanından gidecek ve evinde Bayern Münih'i konuk edecek. Bayern Aston Villa'ya 1-0 yenilmişti. Leverkusen'le de 1-1 berabere kalmıştı. Bunlar da biraz dağıldılar, dağıttılar yani. Ben Frankfurt'u seviyorum. Evlerinde de gol bulabileceklerini düşünüyorum. Bu karşılaşmaya KG var diyorum arkadaşlar.
Ve son olarak Portekiz Ligi'ne gidiyoruz. Portekiz Ligi'nde muhteşem iki çocuk var. Orkun Kökçü ile Kerem Aktürkoğlu. Benfica'yı öyle bir taşıyorlar ki hem Avrupa Ligi'nde hem de ligde inanılmaz altın golden boy. Birer pırlanta, ne derseniz deyin, abartın bu iki çocuğu. Çünkü gerçekten Benfica'nın başını çekiyorlar. Benfica Nacional'le karşı karşıya geliyor. Bunlar Orkun Kökçü de bir tane gol yazsa, Kerem Aktürkoğlu da bir tane gol yazsa, bir tane de hadi başkasına yazalım derken Benfica kazanır. 2,5 üst olur. Bunların bir de mazileri var. Benfica zamanında Nacional'e 10 tane gol atmış. Anam anam. Yani 2,5 üste gider. Ay ben bitirdim. Akşam Simge konseri var. Simge'nin konserine gideceğim. Haydi. Aşkın olayım söylenmedi hiç. Simge bekle beni bacım.